Merhaba arkadaşlar. Bugün size minicik ama süper güçlü bir besinden bahsedeceğim. Chia tohumu. Bu minik şeyler adeta enerji dolu birer süper kahraman. Peki, chia tohumlarını bu kadar özel yapan ne? Hadi birlikte bakalım. Zeka gücü. Chia tohumları omega üç yağlarıyla doludur. Beynimizi güçlendirir. Ders çalışırken daha dikkatli olmamızı sağlar. Yani süper hafıza için birebir. Süper güçlü kaslar. İçindeki protein sayesinde kaslarımızı güçlendirir. Eğer spor yapıyorsan, chia tohumları tam senlik. Uzun süre tok tutar. Chia tohumları su ile birleştiğinde şişer ve midemizi uzun süre tok tutar. Açlık krizlerine elveda. Vücudumuz susuz kalmaz. Su tutma özelliği sayesinde chia tohumlar vücudumuzun susuz kalmasını da önler. Özellikle sıcak havalarda harika bir destek. Peki, chia tohumunu nasıl tüketebiliriz? Yoğurda karıştır. Smoothie'ye ekle. Sütle jel haline getir ve tatlı yap. Hem sağlıklı hem de süper eğlenceli. Sen de chia tohumlarını denemeye hazır mısın?